Eğer oysanız <laughs> gelin. Ay inşallah karşıdan gelmiyorlardır. Onlar değil galiba. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Ben bir nane yedim. Ben bir nane yedim. <gasps> Köpek. Ben bir nane yedim. Oturuyorduk burada. Burası benim hani 4 milyon kutladığım yerdi ya, hani ben bağırmıştım. 4 milyonumuz kutlu olsun diye. İşte orası bağırdığım yer, tamam mı? Orada oturuyordum. Hani hatırlıyorsanız bir keresinde önceden demiştim ki hani şu dereye mi atlasak? Atlamamıştık hani. Ben işte o dereye atladım <laughs> bugün. Sonra çıkış yolu arayana kadar akşam oldu ve hiçbir çıkış yolu yok. Burada kaldım. Köpekler kovaladı az önce, çıkamıyorum buradan hiçbir türlü. Her şeyi denedim. Çoraplarımı çıkartıp denedim. İşte ne bileyim, telefonu bıraktım. Hani tırmanamıyorum çok uzak olduğu için, uzun olduğu için, büyük olduğu için. Kaldım yani. Gülmeyin, çok sinirlerim bozuk şu an. Hani gerçekten çok sinirlerim bozuk şu an. Beni alın artık buradan. Ben çok korkuyorum. O sıra Yiğitleri aradım, zar zor ulaştım. Tek başıma da burada korkardım. O yüzden yayın açtım sizle konuşmak için. İmdat! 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 İmdat!